Herkese merhaba. Bugün sizlerle Türkiye yazısını graffiti şeklinde yazacağız. Yani Türkiye yazısını graffiti şeklinde yazacağız. Dediğim üzere iki kere söyledim. Birkaç eklemeler falan ekleyeceğiz. Böyle ay yıldız bir şeyler falan ekleyeceğim. Göreceksiniz zaten. Hazırsanız başlayalım. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Öncelikle kurşun kalemle çizeceğim. En son hızlıca üstünden geçeceğim. Sonra da boyayacağız. Şimdi graffiti şeklinde yapacağımız için şöyle. Öncelikle bir yazımızı yazacağız. En son graffiti şekline sokacağız. Türkiye yazalım öncelikle. Şöyle T harfimiz şekilli. Dur yapamam. Ne oluyor la? Nasıl silgi bu? Şöyle T harfimizi şu şekil yazalım. Görünüyor mu? Görünüyor. Şöyle şekilli şukullu bir şekil yazalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoyu like atarsanız sevinirim. Like atmayı unutmayın. Şöyle şu şekil. Dur ya, biraz büyük yapacağım. Sil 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 sil. Çok az büyük yapacağım. Şöyle şunu da düzeltelim. Heh. Görünüyor değil mi? Ben ona bir bakayım. Siz görüyor musunuz? Şöyle bir netleştirelim. Tamam, görüyorsunuz. Kameradan baktım. Görüyorsunuz. Şurayı da bir düzgün yapabilsem. Biraz zorluyor graffiti. Yazılarla yazıyorsun ya. Ama güzel yani. Şöyle şekil, yanlış yaptım ya. Şöyle şekilli. Şurayı da şöyle şekilli yazalım. Şöyle T harfimizi yazdık. Sonracığıma şuradan hafif sileceğiz. U harfi yazacağız buraya. Şu şekil. Şöyle şekil. Dur ya, yanlış yazdım. Görüyorsunuz değil mi? Biraz daha netleştireyim şöyle ekranı. Gördüğünüz üzere ekranı biraz daha netleştirdim. Niye böyle bir şey söylüyorum bilmiyorum. Dur ya, yanlış yaptım, dur. Şu köşesini silelim. Biraz uzun sürecek yapmam çünkü biraz zorlanıyorum yaparken. Ama olsun. Şu şekil. Şöyle bir U harfimiz olacak. Çok yukarı çıktı.
Hızlıca çizeceğim yani. Üstünden geçmesini zaten size göstermeden hızlıca kendim çiziyorum biliyorsunuz zaten. Şurası çok büyük olmuş. Şu şekil yazalım. Heh. Şöyle T ile birleşmesi gerekiyor ama birleştiremedim. Şöyle. Tamam. T ile birleşti diye kabul edelim. Şimdi şu kısmını siliyoruz. Şöyle. Şurası var böyle. Şuradan R harfimize geçiyoruz. Görünüyor değil mi yine? Netleştirelim. Bir netliğe gidiyor bir geliyor kameranın, çözemedim. Şey işte anladınız. Ya anlayan. Şuradan şöyle şu geliyor. Şuradan şöyle çok uzun oldu. Şöyle R olacak. Şöyle. Şuradan şöyle bir R harfi. Değişik bir şekilde R yazdım gördüğünüz üzere. Azıcık büyüteyim ekranı. Şöyle. Farklı bir stil şeklinde yazdım. Şimdi devam edelim hiç oyalanmadan. Şu kısmını siliyoruz. Hepsi birleşik yazılacak graffiti şeklinde ya. Birleşik daha güzel oluyor yani graffitide. Galiba, bilmiyorum. İlk defa böyle değişik bir graffiti yapıyorum. Pek graffiti çizmem ben. Normal çizim yapıyorum biliyorsunuz zaten. Ha bu arada çizmemi istediğiniz böyle süper kahramandır, çizgi film karakteridir ya da farklı bir şeyler işte. Varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Çizerim yani. Hiç sorun değil. Şöyle biraz daha geniş yazalım. Şuradan şöyle. Şöyle. Şuradan da çok uzun oldu burası. Şu şekil gelsin. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şunu biraz daha şu şekil yatırabilirsek olmuyor. Neyse boş ver. Gördüğünüz üzere K harfini de yazdık. Şimdi Y yazacağız buraya. Y ve E kalıyor. Hemen onları da yazalım. Evet arkadaşlar biraz hızlı çizeceğim. Netleştireyim bir kamerayı. Biraz net görünmüyor olabilir. Hava biraz karanlık, yağmur gibi yağacak gibiydi. O yüzden ışığı yaktım. O yüzden biraz net görünmüyor olabilir. Ondan kusura bakmayın. Türk yazıyor şu an. Ü harfi yok çünkü Türk. Çünkü öyle Ü yok. İ var ama nedense. Neyse şimdi buradan şurayı siliyoruz. Sonra şurası birazcık kalın olacak şu şekil. Oradan da şöyle bir İ harfi çıkartacağız. Şu şekil.
İ harfimiz de çıkıyor buradan. Sonra şu şekil üstüne İ yazıyoruz. Gördüğünüz üzere i'miz böyle. Sonra 3 boyutlu görünüş vereceğiz buna. 3 boyutlu görünüş vereceğiz yani. Dediğim gibi çizmemi istediğiniz çizgi film karakteridir, süper kahramandır, değişik şeyler varsa yorumlara yazın. İstediklerinizi çizebilirim yani. Şimdi Y harfine geçelim. Şuradan şöyle bir Y harfi geliyor. Şu şekil. Şurası biraz şey oldu. Şurayı silelim. Hızlıca şuradan girecek. Girecek de. Ya olacak işte. Şöyle. Şurayla birleşecek. Şöyle bir Y harfi. Nasıl bir şekil oldu bilmiyorum. Şu an böyle bir Y yaptık. Yamuk oldu. Daha düzgün yapacağım. Durun. Şöyle bir Y harfimiz olacak. Türkiye. Tamam. Şurayı siliyoruz. Sonracığıma hızlıca tekrar şöyle hiç şey yapmadan hızlıca çizeyim ben. Dediğim gibi istediğiniz bir şey varsa çizebilirim. Çizgi film karakteridir, süper kahramandır. Aklıma o geliyor. O yüzden onu söylüyorum yani. Biraz aşağıda oldu ya. Çok aşağıdan çizdik. Dur. Şöyle hafif yukarı çizeceğim. Hızlıca hemen halledelim onu da. Şurası çok indirdiğim için oluyor. Dur. Şöyle. Şuradan da şu gelecek. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Türkiye yazısımızı yazdık. Biraz bulanıklaşmış ekran. Netleştireyim. Gördüğünüz üzere Türkiye yazısını yazdım. Şuraya ay yıldız falan çizeceğiz ama önce ben bir şunun üstünden geçeyim. Ay yıldızı falan çizeyim. Sonra detaylarına geçeceğiz. Sonra da boyayacağız. Dediğim gibi. Evet arkadaşlar şöyle şu şekillerini çizdim. Ay yıldızı yaptım. Şu alt kısımlarını şey yaptım. Üstünden geçtim. Şuraların da üstünden geçip boyayacağız. Arkadaşlar şu silgiyi de şuraya koyayım. Dediğim gibi videoya like atarsanız sevinirim. Anam çarptı oraya. Dediğim gibi videoya like atarsanız sevinirim. Şimdi şuraların üstünden geçelim. Şu kısımların hızlıca. Ondan sonra boyayalım. Tamam, şimdi hızlıca şöyle hop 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 hop. Şöyle detaylar verelim. Hop hop. Hızlıca çiziyorum fark ettiyseniz. Çok bekletmemek için sizi. Hop hop. Şöyle. Şu şekil. Hop hop. Başka ne var? Heh, şurası var. Şu şekil şurası var. Şuradan şöyle. Şu şekil şurası var. Şöyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çizdik. Şimdi hızlıca boyayacağız. Şimdi siyah yerler var. Şununla boyamayacağım. Direkt tahta kaleme girelim. Tahta kalemle daha hızlı boyanıyor. Şu kısımlar siyah olacak. Kalan yerleri kırmızıya boyayacağım. Ay yıldız beyaz kalacak. Hemen şöyle çizelim. Yani boyayalım, çizelim diyorum. Hızlıca şöyle boyayalım. Hızlıca hızlıca hızlıca. Şimdi pek bir şeye benzememiş gibi görünebilir size. Ama en son bittiğinde şekilde şu kolu değişik bir şeye benzeyecek. Yani ben öyle umuyorum. Şu alt kısımlarını acaba bununla boyamasa mıydım? Neyse, şöyle boyamaya devam edelim. Şu ara kısımlar bile şöyle olacak. Şurası şöyle. Sonra şu kısımlar şöyle. Ya şu kısımlar kaybolmasa tam anlaşılacak da siz anlamışsınızdır zaten. Tam oraların efektini veremedim. Graffiti pek yapamıyorum çizim olarak. Normalde yapamam da. Şöyle. Evet. Biraz benzedi bence. Şöyle netleştireyim kamerayı. Görüyorsunuz, buraları falan yaptık. Şimdi hızlıca kırmızı olan yerleri boyayalım. Şöyle. Hızlıca boyayalım. Sadece T harfini keçiyle boyayacağım. Geri kalan yerini kuru boyayla boyarım. Neden derseniz canım öyle istiyor. Şöyle hızlıca sizi hiç bekletmeden boyayalım. Siz de güzel bir like atarsanız sevinirim. Şöyle abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet, T harfini bununla boyadık. Şimdi geri kalan hepsini normal kırmızıyla boyayacağım. Evet arkadaşlar, hemen netleştirdim. Hemen hızlıca boyayalım. Tam o renge uyumlu değil ama. Bir dakika, boyamıyor galiba. Şunu da deneyeyim. Ha. Tamam. Tam o renkle uyumlu değil ama güzel bir renk yine. Görünüyor değil mi? Tamam. Şuraları da boyayalım. Kuru boyayla daha hızlı boyarım diye kuru boyayla boyuyorum. Yoksa kuru boyayla boyamayacaktım. Yine bununla boyayacaktım da. Neyse. Dediğim gibi çizmemişseniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hashtag Umut'un görevidirlere görev verebilirsiniz. Çizmemişseniz şeyler varsa da yazmayı unutmayın yorumlara. Aşağıdaki linkten de Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Ekranda da çıkmış olması lazım. Çıkmamış da olabilir, bilmiyorum. Şöyle. Ucu da bitti. Sinirim bozuldu şimdi ya. Şimdi bir şey unutmuşum. Sonradan fark ettim. Yazıyor mu? Şurası şu şekil olması gerekiyordu. Şurası. Bir de şurası. Şunu unutmuşum sadece. Bu da boyamıyor. Ha. Tamam, orayı da boyadığımıza göre şöyle hızlıca devam edelim.
Görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Şöyle hızlıca boyayalım. Ben sizi hiç bekletmeyeyim, hızlıca şuraları boyayayım. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bitirdim. İşte bu şekilde oldu. Şuralarını falan tekrar keçeli kalemin üstünden geçtim. Boşa boyadım ama neyse. Şu alt kısımlarını da şu şekil yaptık mı? Şurasında da birleşecek yer vardı. Ya bu da boyamıyor ya. Başka yok mu? Bitmiş keçeli, onu açacağım ben. Heh. Şöyle şurayı da boyadık. Şu şekil. Gördüğünüz üzere Türkiye yazısını graffiti yaptık. Böyle bir şey oldu gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, videoyu like atarsanız ve abone değilseniz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Let's go. Back. Yo, once again, I'm back around. Real shit back in style. Haters reconcile. I'm so black and proud. First class tickets now.